Önce kamyoneti,
Yani sen arabaya halat bağlayalım abla. Çek yukarı.
sonra otomobili ittiler. Ancak bu böyle sürüp gitti. İstanbul Ayazağa'da yolda kalan araçların yardımına diğer sürücüler koştu. Yoğun kar yağışı sonrası yollar karla kaplandı. Kış lastiği olmayan araç sayısı fazla olunca da ortaya bu manzara çıktı.
Gel gel gel.
Yokuş yukarı ilerleyemeyen araçlar vatandaşların uzun uğraşları sonucu hareket etmeyi başardı. Rampada geri geri kayan araç sayısı da oldukça fazlaydı. Kağıthane'de ise bir araç yol kenarında kaldı. O aracın yardımına da vatandaşlar koştu. Fakat patinaj çeken araç bir türlü bulunduğu noktadan çıkamadı. Tuzlama ve kar küreme ekiplerinin gelmesiyle birlikte sürücüler yolda daha kolay ilerledi. Frene bastı ancak duramadı. Araç kaya kaya ilerlemeye devam etti. Yokuş çıkmaya çalışan sürücü ise geri geri kaydı. Kimi ise olduğu yerde çakılıp kaldı. İstanbul Esenyurt'ta sürücülerin karla imtihanı kameralara böyle yansıdı. Sabah saatlerinde etkisini arttıran kar yağışı sonrası kentin hemen her noktası beyaz örtüyle kaplandı. İşe gitmek için araçlarıyla yola çıkanlar buzlanan yolda ilerlemekte güçlük çekti. Rampadan inmek isteyen sürücüler zor anlar yaşadı. Yokuş yukarı çıkmak isteyenler de başaramadı. Çok sayıda araç kayarak ilerledi.